Şimdiye kadar gördüğümüz fizik yasalarının ilkelerinin doğruluğu kişinin mantığıyla çelişmez. Örneğin serbest bırakılan bir cismin yere düşeceğini, dünya ile güneş arasında bir çekim kuvvetinin var olduğunu, cisimlere kuvvet uyguladığımızda hareket edeceğini, güneşten çıkan ışınların boşlukta yayılarak dünyamıza geldiğini hepimiz rahatlıkla kabul ederiz. Bu olayları açıklayan bilimsel ilkeleri bilmesek bile olayların doğrulukları hakkında hiç kuşku duymayız.
on dokuzuncu yüzyılın sonlarına gelindiğinde fizikte bilinen yasa ve teoriler hemen hemen tüm olayları açıklamakta oldukça başarılıydı.
yirminci yüzyılın başlarına gelindiğinde siyah cisim ışıması, ışığın yapısı, atomun yapısı, elektromanyetik ışıma gibi olaylar klasik fizik yasalarıyla açıklanamıyordu. Bu olayları açıklamak için yapılan çalışmalar modern fizikle görelilik teorisini ortaya çıkardı. Modern fizik ve görelilik teorisi kendilerinden önceki olayları açıklayabilmelerinin yanı sıra fizikte yeni olayların da doğmasına zemin hazırladı. Planck'ın ısıtılan bir cismin nasıl ışık yaydığını açıklayabilmek için ışıma yapan atomların ve moleküllerin belirli enerji seviyelerine sahip olduğunu ve enerjinin belirli değerler aldığını ileri sürmesi fizikteki kalıplaşmış fikirlerimizden artık vazgeçmemiz gerektiğinin ilk sinyalleriydi. Çünkü o güne kadar enerjinin her değeri aldığı, yani sürekli olduğu tartışılmaz bir gerçekti. Günümüzde kuantum fiziği, atom ve çekirdek fiziği, katı hal fiziği gibi alt isimlerle de anılan modern fiziğin temeli Max Planck'ın siyah cisim ışımasıyla atılmıştır.
Albert Einstein, aynen Planck'ın öne sürdüğü gibi ışığın da belirli büyüklükte enerji paketçikleri halinde var olduğunu varsayarak klasik fiziğin açıklayamadığı fotoelektrik olayını açıkladı. Rutherford, bin dokuz yüz on yılında yaptığı bir deneyle atomların kendi boyutlarına göre çok küçük pozitif yüklü çekirdeklerden oluştuğunu buldu. Bu buluşla atomun çekirdeğinde artı yüklerin ve yörüngesinde dönen eksi yüklerin olduğu anlaşılmıştı. Ancak her şeyin temelini oluşturan atomlar klasik fizik yasalarına göre kararsız olmalıydı. Daha sonra Pauli'nin dışarılama ilkesi ve hemen ardından Heisenberg'in belirsizlik ilkesi fizikte tüm olayların klasik fizik yasalarıyla açıklanamayacağı sonucunu çıkardı.